Çok kötü şeyler olmuş, tamam mı? Buraya gelmelisin. Geldiğinde göreceksin.
Oh, tamam. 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 Cihangir. Çok kötü bir şey oldu. Tamam. Kötü bir şey oldu. Sakin kalıyoruz. Gel sen şöyle. Gel şöyle gel. Gel şöyle otur. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Sakin kal.
Yaşatmayacağım.
Tamam.
Bunu yapanı yaşatmayacağım.
Aa, tamam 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 otur.
Bunu yapanları yaşatmayacağım.
Tamam beraber. Beraber yaşatmayacağız sana söz, tamam mı? Ama şimdi bir sakin kalalım. Bir sakin kalalım, ihale bizim üstümüze kalmasın.
Benim yüzümden oldu lan.
Yok öyle bir şey yok. Bak.
Benim yüzümden oldu.
Yok öyle bir şey oğlum, psikopat bunlar. Kamera. Ha, kamera koymuş olabilirler. 3-4 el ateş edilmiş.
Niye geri döndü?
Ev dağınık değil. Kapı açıktı. Tanıdığı biri olabilir. Tanıdığı biri olabilir.
Geldiğinde göreceksin. Her şeyi göreceksin. Hemen konuşmamız lazım.
Yalan mı söylüyorum?
Var.
Ses kayıtlarım yüzünden mi oldu? Bazı şeyleri hatırlamıyorum.
Evdeyim, eve gelemem.
Bazı şeyleri hatırlamıyorum. Hafızamda boşluklar var.
Onları da
Birilerinde bunların cevabı var.
Cihangir tamam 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 tamam.
Bir şey oldu. Bir şey oldu, geri döndü. Niye geri döndü? He?
Abim. Başın sağ olsun abi.
Benjamin'i çok severdi.
Ya abim alırım ben bundan depoya. Hatıra mahiyetinde ya sen hiç kafanı yorma.
Ya Adem gel şuraya gel gel. Gel estağfurullah. Abi boş boş konuşma, işe yara, gözünü seveyim.
Ya ne boşu ya?
Adem eve girdi, kız ölmüş. İhale bize kalacak.
Yok be sanmam.
Garson olayında kalmadı mı? Adamlar garsonu öldürdü, ihale bize kaldı. Polisi arayacağız.
Ya bak bu polis işi hiç aklıma yatmıyor ha. Cihangir abim ne diyor?
Adem sana akıl sormuyorum, akıl söylüyorum. Ben diyorum ki polisi arayalım, polis gelmeden önce bir kendimiz bakınalım.
Ya yazık ya. Ya ne öldü bu garip ya?
Bir bilsem.